Eşiyle 7 yıl önce 23 Nisan günü tanıştı. Yine bir 23 Nisan günü dünya evine girdi. Üstelik çiftin ikisinin de doğum günü yine aynı gün olunca polis ekipleri de bu dört özel günü bir pastayla kutlamak istedi. Ancak kapıda bir anda ekipleri gören genç kadın önce korktu, gerçeği öğrenince de büyük bir mutluluk yaşadı.
Önce korktu, sonra şaşırdı. Ardından sevinçten küçük dilini yuttu.
Ay inanmıyorum.
Marmaris İlçe
1, 2, 3.
Muğla'da yaşayan 34 yaşındaki Gözde Erol, eşi Tayfun Erol'la 7 yıl önce 23 Nisan'da tanıştı.
Ya hem eşimin doğum günü hem benim hem evlilik yıl dönümümüz.
Doğum günleri de evlilik yıl dönümleri de aynı gün olunca çiftin İzmir'de yaşayan ailesi polisten sürpriz pasta için yardım istedi.
Marmaris İlçe Emniyet Müdürü adına evlilik yıllarınızı kutlar.
Ay çok teşekkür ederim.
Böyle bir güzel sürpriz yapmak istedik.
Gözde Erol kucağındaki oğluyla kapıda öylece kala kaldı.
Görünce tabii <laughs> bir şey oldu zannettim.
Neyse ki polislerin elinde 4 özel gün için hazırlanan lezzetli bir pasta vardı.
Ya çok mutlu oldum ben de. Gerçekten çok teşekkür ederiz.